Bu pişmanlıklardan nasıl kurtulacağım ya? Ben bak bunu dün gece annemle telefonda konuşurken, anamla hafif bir böyle bir tartıştık bir sebepten ötürü. Ondan sonra işte telefonu kapattık. Şimdi o öyle kaldı içimde, tamam mı? Onu düşünüyorum. Ve hani öyle olmasaydı daha iyi olurdu gibi bir varsayımım vardı. Sonrasında dedim ki kendi kendime bu tarz şeyleri hep düşünüyorum. Hani bu acaba bir nokta gelir de benim için bir pişmanlığa dönüşür mü diye. Sonrasında bununla ilgili birkaç bir şey, aksiyon aldım ve dedim ki bir dakika lan, ben bununla ilgili birkaç bir şey konuşabilirim diye düşünüyorum. Göbeğim çok mu şey oluyor? Böyle bir durayım. Hep yemek yiyip oturuyorum buraya. Ondan sonra ıps ıps up shaper. Abi pişman olduğumuz şeylerle ilgili bazı bir düşüncelerim var. Şimdi bununla ilgili şunu düşünüyorum. Şimdi bir şey yapıyorum mesela, o an sinirle yapıyorum, işte heyecanla, panikle ya da herhangi bir sebeple pişman olacağım, ileride pişman olacağım bir şey yapıyorum. Ve sonrasında şimdi onu artık yaptığım için onu artık değiştiremiyorum. Ve dolayısıyla bir gün geliyor, bir an geliyor ki o yaptığım şey beni aslında pişman olmuş hissettiriyor. Şimdi bunun için şunu düşünüyorum. Pişman olmak ne demek? Hani artık değiştiremeyeceğin bir şeyin keşke öyle olmasaydı'yı düşünmek. Tamam. Peki bunun sebebi ne olabilir diye düşünüyorum ve bundan nasıl kurtulabilirim acaba? Bu problemi nasıl çözebilirim diye düşünüyorum. Şimdi sebebi bence şu olabilir. Şimdi mesela örnek veriyorum. Dün telefonda tartışırken haklı bir sebeple tartışıyordum. Dolayısıyla o tartışmanın olması gerektiğini düşünüyordum. O anki benden bahsediyoruz. Dün geceki benden bahsediyoruz. O tartışmanın olması gerektiğini, aslında orada rahatsız olduğu şeyi dile getirmesi gereken bir kişinin öyle bir davranış göstermesi gerekiyordu ve bunu yaptı. Okey. Sonrasında işte yarım saat geçti ve işte bu acaba işte ben bundan pişman mıyım ya da pişman olur muyum? Keşke öyle olmasa mıydı? Acaba öyle tartışmasa mıydık? O işte onu da yutsaydım, bende kalsaydı, söylemeseydim, idare etseydim falan filan gibi düşündüm. Orada aslında şunu fark ettim. Pişman olunan şeyi yapan benle pişman olan ben aynı kişiler değil. Çünkü o anki mekanikler, o anki içinde olduğum durum bana pişman olup olmam muhtemel olmayan, çünkü henüz bir şey yapmadan ondan pişman olamam. Dolayısıyla zaten henüz yapmadığım bir şeyin pişmanlığıyla alakalı endişe duyuyorsam bu benim aslında daha farklı bir problemim olduğuna delalettir diye düşünüyorum. Bir şeyi yapmışımdır, yaptıktan sonra pişman olurum. Okey. Pişman olacak kişi dün şanslıydım, belki yarım saat sonrasında bu iki kişi birbirine denk geldi. Çoğu zaman mesela aylar, belki yıllar sonra o yapılan şeyden geriye kalan bir pişmanlık oluyor. Şimdi bunu nasıl yapabilirim, bunu nasıl çözebilirim diye düşündüğümde aslında meseleyi birazcık da şuraya getirdim kendimce. Şimdi o pişman olunan o eylemi yapan ben o an yapmaktan dolayı bir problem hissetmiyordu diyelim. Tamam. Yani onu yaptığından dolayı haklıydı ve o yaptığı şeyden dolayı bir sıkıntı yok. Aynı şeyi iki defa söyledim, evet. Çünkü uzatmaya çalışıyorum biraz.
Ondan sonra pişman olan ben ortaya çıkacak, muhtemelen çıkacak. Her durum için bunu düşünemem. Ya yaşadığım her şey için ulan bu beni acaba pişman eder mi diye düşünemem. Ancak bir şeyleri yaparken tamamıyla bu pişmanlıktan, iyi ya da kötü beklentilerin düşüncelerinden bağımsız bir şekilde şu an bunu yaparken, mesela bu videoları çekerken de hep şey yapıyorum. Ya onu söyledim ama acaba ileride ben bununla çelişir miyim? Acaba birisi karşıma çıkıp da ya bak şimdi sen bunu söylüyorsun ama zamanında da böyle söylemişsin der mi? Ya da işte bu bir eleştiri konusu olur mu? Gibi böyle sürekli bir endişe var içimde. Bu da aslında birazcık bu fikri daha net pekiştirmeme sebep olan bir eylem oldu. Yani bu işi, bu videoları çekip paylaşmamın bana ve anlattığım, konuştuğum, yaptığım şeylere karşı böyle bir yaklaşım geliştirmemde etkin bir rol oynadı. Şimdi diyorum ki o sözü söyleyen, o tartışmayı yapan ben, o an onun öyle olduğuna yeterince ikna mıydı? Önemli olan bu benim için. Çünkü bir önceki, geçen hafta paylaştığım bir videoda söylediğim bir şeyi yanlış düşünmüş olabilirim. Eksik düşünmüş olabilirim. Ya da o an duygularıma hakim olamayıp işte bir heyecanla, bazen mesela kendimi çok iyi hissediyorum. Bazen çok kötü hissediyorum. Dolayısıyla bunun net bir stabilizasyonu yok. Şimdi çok iyi hissederken hani böyle şey derler ya işte mutluyken karar verme, sinirliyken kimseye küsme, şunu yapma, şöyleyken bunu etme, böyleyken bunu yapma diye. Şimdi bütün bunların aslında bir sebebi var. Seni yanlış düşünmeye ya da yanlış aksiyon almaya itebiliyor. Şimdi çok mutlusun mesela. Harika bir gün geçiriyorsun ve işte o gün akşam birileriyle vakit geçirirken normalde yapmayacağın bir şeyi yaptın. Ve ertesi gün olduğu zaman of ben niye onu yaptım? Niye onu söyledim ki acaba falan filan gibi bunun endişesini ben hayatımda böyle çok kez yaşadım. Hatta bazen böyle bazı geceler bir şeyler oluyor. Geziyorum, tozuyorum, birilerine bir şeyler söylüyorum. Bazen kızıyorum, bazen çok iyi şeyler söylüyorum. Gereğin haddinden fazla iyi şeyler söylüyorum. Ertesi gün oluyor, böyle yemin ediyorum yataktan çıkasım gelmiyor. Böyle kalıyorum, kilitleniyorum. Hele ki işte bir de hafta sonuna ya da izin günüme, tatil günüme denk geldiyse eyvah eyvah. Çıkamıyorum yataktan. Hani yemin ediyorum kıyafetlerimle duş bile almıyorum. Böyle bekliyorum yatakta. Hani kendimi oyalıyorum. O şeyi düşünmemek için ayağa bile kalkmıyorum. Bu tarz durumların peşine işte aslında biraz da bunu düşündüm. O an onu söyleyen kişi bunu söylediğini etüt eden kişiden çok farklı. Mantıken iki kişi de ben, iki kişi de aynı kişi. Ancak ona onları hissettiren mekanikler şu an devrede olmadığı için şu an onun yaptığı gibi, onun söylediği şeyleri belki şu an düşünmüyor olabilirim ya da düşünüyor olsam da orada söylenmemesi gerektiğini düşünüyor olabilirim. O işin orada yapılmaması gerektiğini düşünüyor olabilirim. Ancak o ve ben artık farklı kişileriz.
Hani hem o içinde bulunduğu ortam neticesinde zaten mevcutta davranışsal olarak farklı kişileriz ve o, yani ben o hareketi bir kez yapmış ve pişman olmuş birisiyim. O henüz o hareketten dolayı hiç pişmanlık yaşamadı. Dolayısıyla onun onu yapması bence normaldi. Dolayısıyla hani insan beşer şaşar derler ya, gerçekten mesela her şeyde %100 bir doğrulukla yapamam zaten. Bütün mesele aslında dün geceki o telefon tartışmasında kendime şunu söylemeye çalıştım. Biraz da o an böyle bir ihtiyacım doğduğunu fark ettim. Bu şu an bu yaşanan şeyi örnek veriyorum işte 5 sene, 3 sene, 2 ay, 5 saat, 6 saat geçtikten sonra bir pişmanlık olarak nitelendirip nitelendirmeyeceğim hakkında net bir bilgim asla yok. Çünkü geleceği tahmin edemiyorum. Kahin değiliz hiçbirimiz. Müneccim değiliz. Şimdi nasıl çözeceğim peki? Henüz gelmemiş bir zamanda oluşabilecek bir problemi şimdiden nasıl çözebilirim? O zaman yanıma buradan bir şeyler daha götürmeliyim diye tekrar annemi aradım yarım saat sonra. Dedim ki ya bak böyle böyle ben buna kızdım. Bu yüzden bu sitemi ettim. Ya çünkü bak işte bak burada da bunu yaşıyorum. Şu arkadaşla da bunları yaşıyorum. Ve bunları yaşamak beni artık rahatsız ediyor. Dolayısıyla sen de bunu böyle söyleyince falan filan diye o tartışmada kendimi izah etmem gereken şeyi o an ilk etapta agresyonla çok hızlı ya da belki yüksek desibelle çıkan o pozisyonu yarım saat sonrasında daha ılımlı bir şekilde çözmeye çalıştım. Hakeza şöyle de bir şey var. Mesela bu tamam karşımdaki kişi annem olduğu için ego vesaire falan filan çoğu zaman devreye girmez. Yok canım ben ona onu söylemem tribi çok devreye girmez belki ebeveyne, anaya, babaya karşı ama diyelim ki dışarıda mesela alakasız birisi, bunu da yakın zamanda bir hafta 10 gün öncesinde beraber vakit geçirdiğim bir kişinin benden bağımsız beraber vakit geçirdiği bir başka kişiyle yaşadığı bir tartışmada tartışmanın ortasına girip, tamam mı? Ulan burada da uzaktan saçlarım nasıl gözüküyor bilmiyorum. Önemli değil. Ortada böyle şey Kızıldeniz gibi ikiye yarılmış gibi duruyor ama hayır. <clears throat> Bir tartışmanın ortasına girip o tartışmanın benim daha yakın olduğum kişi ağzından konuşarak onun tamamıyla haklı olduğunu ön kabulüyle laps diye girdim mesela o tartışmaya ve hani küfür kıyamet bilmem neler cartlar curtlar. Sonrasında bu sefer karşı tarafın bir yakınıyla tekrar bir iletişime geçtik. Dedik yani bana böyle böyle bir durumdan bahsediyorsunuz, siz kimi koparmaya çalışıyorsunuz diye. Ondan sonra işte bana birkaç bilgi gönderdi. Ben o bilgileri bilen birisiyle gidip oturup konuştum. Ondan sonra tekrar kontrol edeceğimi söyledim. Gittim başka bir bilenle oturdum konuştum. Ondan sonra başka bir bilenle oturup konuştum. Sonrasında dedim ki bir dakika, evet biz haksızmışız. Ve şu an bu video muhtemelen şu an bu tarihte çekiyorum ama yayınlandığı tarihte bu olaylar çoktan bitmiş olacak.
Bir işte bir 3-5 gün sonrasında ben gidip mesela o böyle sen ben seni şöyle yaparım, sen kimsin lan, sen şöylesin böylesin diye böyle üste çıktığım ve gerçekten karakteri açısından zerre hiçbir böyle pozitif görüşüm ve yorumum olmayan, tecrübem olmayan, ciğeri beş para etmez, onursuz, haysiyetsiz, şerefsiz bir insandan özür dileyeceğim. Bunu yapmak zorundayım. Çünkü eğer bunu yapmazsam bunu görmezden gelebilir. Tamam ya hadi o zaman şey yapalım. Sanki olmamış gibi tamam. Kendimce pişman olup bunu karşımdakinin önünde kendimi o bence düşmemem gereken duruma, kendimi düşmek zorunda olduğum o duruma düşürmezsem bu birazcık şey gibi olur. Böyle hani bir tane bakan mı milletvekili mi çıkmış işte bilmem nerede mecliste kızını işe sokmuş. Diyorlar ki hani siz niye böyle yapıyorsunuz falan diye. Adam kendince bir savunmaya giriyor mesela. Yaptığı şey ahlaksız, yanlış, etik değil, cart curt falan filan. Kendince bunu bir ya buna dönüşürüm diyorum, anladın mı? Yani yaptığım bir hatayı kabul edip o hatanın özrünün muhatabı olarak orada olmayı kendime mecbur bırakmazsam bu beni böyle bir insana dönüştürebilir. Ve dolayısıyla bunun böyle olmasını istemediğim için işte pişmanlıklar, çünkü o insana dönüştüğünde bunu fark da edemeyeceğim. O yüzden pişmanlık dediğim şey geçmişte yaptığım şeylerse eğer o harekete, o pişman eden harekete karşın bir değilini daha yapmalıyım. Kendimi bir değiline daha muhatap etmeliyim ki bir şeyler yaparken artık daha sonrasına olabilecek olayları daha fazla, daha doğru, daha ılımlı ya da kendime yaşatmak istemediğim şeylere muhatap etmeyecek şekilde dizayn edebilecek detaylı düşünmeleri, hani o ince düşünceli deriz ya, öyle bir insana dönüşürüm. Daha ince düşünebilen bir insan olurum ve dolayısıyla bu da beni zamanla daha az pişmanlığı arkasında bırakan, zamanla halının altına süpürdüğü daha az üzerinden kaçılmış sorumluluk bırakan, onları da zamanında halleden, hani diyorum ya telefonda ilk konuştum ve o benim ulan dur bir dakika bu pişman edebilir mi beni, bu benim için bir problem olabilir mi diye düşünüp yarım saat sonrasına denk gelen artık o şey var ya, hayat dar açıda trajedi, geniş açıda komedidir diyor. Neden? Çünkü olaylar ileriye doğru yaşanır ancak geriye doğru bakarak anlaşılır ve çünkü geriye doğru baktığında büyük resmin kendisini görebilirsin. Dolayısıyla o an tartışırken ben tartışmaya odaklanmışken yarım saat sonrasında tartışan bana baktığım zaman tamam bak şunu şurada önemsemeyebilirmişim. Tamam haklıyım, haklı olduğumu düşünüyorum ancak haklılığımı hani yanlış üslup doğru sözün celladıdır derler ya. Doğru söylediğim bir şeyi belki o agresyonla söylemez ama bir dakika agresif olmamın sebebi karşı tarafın bana 4 defa 5 defa aynı şeyi tekrar tekrar söyleyip beni hala böyle bastırmaya çalışması tamam olabilir. Ancak bir zaman gelecek, bir zaman gelecek ve ben orada kendi agresyonumu hatırlayacağım. Çünkü bizim bir tane Hasan abi vardı. Çok da böyle sevdiğim, samimi olduğum bir abidir. Biz tabii biz çok küçükken bizim bahçede bir gün oturuyoruz. Babamın bir arkadaşı.
Hasan abi çok uzun yıllar öncesinde babasını kaybetmiş. Şimdi bir gün bahçede oturuyoruz. Babam bize ufağız tabii bahçe işi yaptırıyor, tamam mı? İşte zaten hani çocuksun, sokağa çıkıp oynamak istiyorsun ama bahçe işi ulan ya hadi ne zaman bitecek acaba? Ne zaman böyle hani şey gibi gerçekten tasması sökülmüş köpek gibi kaçıyorduk evden. Hani gidip top oynamak için, sağda solda bir şeyler yapmak için. Babam da işte bize ufaktan işler yaptırıyordu yalandan. Şurayı temizle, burayı yap, bunu yap. Hani o işi de hallet öyle çık gibisinden. İşte yine böyle bir ortamın içinde babamla tartıştık böyle. Aa işte şöyle olmaz, böyle olmaz falan filan diye. O normal ufak ergen çocuk muhabbetleri. Hasan abi de oradaydı. İşte babam ön tarafa mı geçti, biz arka tarafa mı geçtik, bir şey oldu. Hasan abi de işte böyle anlatmaya başladı. Ya işte bak dedi ben dedi babamı işte bilmem kaç yıl önce kaybettim falan dedi. Ben içten içe şeyi düşünüyorum. Ha, tamam diyorum, geliyor nasihat geliyor anasını satayım. Ne anlatacak şimdi acaba? Umursamayacağım, ne anlatacak bana diye düşünüyorum. Ondan sonra dedi ki bak benim babam dedi şöyle bir adamdı. Ben babam dedi bize bir kez dedi böyle bir başımızı okşamışlığı, bize oğlum demişliği, bize sarılmışlığı, bize öpüp koklamışlığı yok dedi. Eve gelirdi dedi akşam masada sofrada tuz yok diye anamı bizi hepimizi döverdi. İşte bize dünyayı eziyet ederdi. Bir kez bize iyi bir şey yapmadı. O geldiği zaman kendimizi şöyle hissederdik falan filan. Diyorum ki tamam moruk, bu senin baban sonuçta. Bunlar bende olmuyor diye tamam mutluyum ama ben de kendi problemlerimle yüz göz oluyorum yayı düşünüyorum. Sonrasında şu söylediği gerçekten hiç aklımdan çıkmıyor. Dedi ki sonrasında dedi ki babam dedi vefat etti dedi. Babam dedi vefat ettikten sonra ben dedi babamla ilgili arkamı dönüp baktığımda hatırladığım şeylerin sadece dedi bir şeyi dedi unutamıyorum. Her şey diyor gitti diyor. Her şey gitti diyor. Hani babam öyle bir insandı. Tamam bunu net hatırlıyorum ama böyle birkaç tane çok belirgin o problemli geceler aklımda kalırken en çok hatırladığım şey bir gün babama sesimi yükseltmiştim diyor. Ben babama sesimi yükseltmiştim diyor. Ve ben diyor hala diyor bunun diyor vicdanı ve pişmanlığıyla yaşıyorum diyor. Şimdi bu noktada bu bana şöyle bir şey öğretiyor. Şimdi artık babası yok, gitmiş. Dolayısıyla bu değiştiremeyeceği bir şey. Ya bakıyorsun şimdi tabii onun babası ama şimdi çoğumuz şöyle nitelendiriyoruz. Ya ne kadar kötü bir insanmış diyoruz. O tabii ki aile içinde yaşanılan o şeyler. Şimdi o orada mesela diyorsun ki ya yani şimdi başkasının babası adına böyle konuşmak da çok şey değil ama hani o konu bence birazcık böyle zaten hassas bir konu. Benim için bir yabancı olduğundan dolayı şunu çok rahatlıkla düşünebiliyorum. Ya böyle bir adamı da nasıl iyi hatırlayabilirsin ki düşünüyorum ama artık değiştiremeyeceğin bilgisi, şimdi hepimiz bazı şeyleri hala değiştirebilecekken artık değiştiremeyeceğimizin geleceği bir olacağı noktanın geleceğini ya da böyle bir şeyin mümkün olacağı bir noktanın yaşanacağını bilmemize karşın tam olarak bunu hissedemeyiz. Yani aslında öğrenmemişizdir. Sadece biliyoruzdur böyle bir şeyin mümkün olduğunu. Dolayısıyla Üzerine onun kadar net veya duygusal ya da onun perspektifinden yaklaşamıyorum. Ama diyorum ki Allah nasıl böyle bir insanı hani iyi hatırlayabilirsin? Ama adam diyor ki ben sadece o kendi hatamı hatırlıyorum diyor. Şimdi ben de diyorum ya, bakıyorum kendime, hani o pişmanlığı yaşatan, aslında o olayı yaşayan benle o pişmanlığı yaşayan ben diyorum ya farklı kişiler. Ve artık ben o olaydan uzaklaştıkça en çok ve en net hatırlayacağım şey o olay üzerindeki benim yükselttiğim sesim olacak. Ve karşımdaki kişi öyle ya da böyle bir şekilde artık muhatabım olamayacak noktaya gelirse net bir şekilde karşımdakinin muamelesini değil de sadece kendi yaptıklarımı hatırlayacağım. Ve bu benim için büyük bir pişmanlığa dönüşecek. Bu olmaması için kendime şunu yaptırtıyorum artık. Hani bu bir kısa uzun bir zaman mı artık birkaç senedir yaptığım bir şey. O oldu mu o olay? Tamam. Ben sırtımdaki çantaya, yani ileriye doğru giderken yanımda taşıdığım çantaya bir pişmanlık attım. Süper. Hemen onun yanına, hemen onun köşesine, berisine, üstüne o pişmanlığa denk gelebilecek tamam ama en azından sonrasında o konuda bir şey yaptım. Tamam, o pişman olacağım hareketi yaptım ama sonrasında bir onu düzeltmek için bir şey yaptım. İşte bak ben bunu götürüyorum yanımda. Şimdi hayatta hiçbir zaman pişmanlık yaşamayalım, pişmanlık yaşamamanın garantisini verelim gibi bir şey konuşamayız. Bunu söyleyebilmek için kendimce diyorum ki tamam, pişmanlık yaşamayacak bir insana dönüşmem lazım. Bunu yapabilmek için de her yaşadığım pişmanlıkta bu pişmanlığın bedelini kendime ödetmem lazım. Diyelim ki yani bu beni aslında bu hareket beni yavaş yavaş zaman içerisinde dur bir dakika ya şimdi ben ona böyle bağırıp çağıracağım, şimdi kızacağım, haklıyım da çıldırıyorum şu an sana bağırıp çağırmamak için. Ama bunu yaptıktan sonra bir daha işte öf tamam özür dilerim kusura bakma. Hani kendime yakıştırdığım şey karşımdakinin haklı olup olmaması değil. Zaten haklı olduğun durumda öyle çok çok üst noktalara sıçrayamazsın. Şimdi benim orada bağırmamın ya da bağırmak demeyeyim de sesimi yükseltmemin ya da o tartışmayı o noktaya getirmemin sebebi ya bu kadar basit değil mi kardeşim? Bak bunu birbirimize yapmayalımdı. Hala karşımdan anam, canım anam, yok ben öyle bir şey yapmadım. Yok ben ona öyle demedim. Tamam diyorum ki anacığım tamam sen hani böyle iyi bir niyetle bunu yapıyorsun. Ben burada kötü bir şey yapıyorsun demiyorum. Ancak bu yaptığın şey benim bak ben de sana vermişim cevabını. Bak bunu bu yüzden yaptım demişim. Ve dolayısıyla hani tamam artık ha oğlum peki madem sen öyle istedin çünkü artık mesela çocuk değilim. Hakeza yine anamın varlığı beni her daim çocuk yapar. Çünkü ben normalde herhangi birisi için Ömer, Ömer abi, Ömer kardeş, kuzen falan amca, dayı olmadık henüz ama öyle birisiyken anamın yanında ben evlat oluyorum. Hani onun varlığı beni çocuk yapıyor, beni evlat yapıyor. İstersem 100 yaşına geleyim, onun varlığı beni çocuk yapıyor. Dolayısıyla hani onun yanında çocuklaşabilmek de var aslında işin içinde de.
Bunun böyle çok nazarı itibarını almadığım, bak bu kalıbı çok seviyorum bu arada. Almadığım bir husus şu an bu. Bu konu pişmanlık konusu üzerinde. O yüzden hani diyorum ki tamam, hemen peşine, hemen peşine bunu yapayım. Haklı olup olmamak mesele değil. Ben kendimi hatırlayacağım. Ben orada onu yaparken ki beni hatırlayacağım. Ha, bu nedir mesela? İşte örnek veriyorum, karşındaki kişi anan değil de çok da böyle hayatında önemi olmayan, nazarı itibarı olmayan birisidir. Bu konuda yaptığım bir şey, haklı mıydım? Onu kendime net hatırlatmam lazım. Birisi yarın öbür gün çıkıp bana ya sen bana o gün şöyle bir şey demiştin, ben sana o gündendir çok kuruğum der de, diyebilir ve dediği noktada benim şunu bilmem lazım kendime. O olayı nasıl yaşadığımı hatırlayamayabilirim. Orada neler söylediğimi hatırlayamayabilirim. <clears throat> Ancak kendimde böyle bir refleks geliştirirsem ve dersem ki, bak bu da babamdan öğrendiğim bir şey bu arada, onu da açık anlatayım. Dersem ki kendime ben böyle bir şey yaptıysam muhtemelen diyorum sana, muhtemelen diyorum haklıyımdır. Dolayısıyla hiç kendini sorguladın mı yaptığın şeydeki hatada? Çünkü benim kendimden emin olma lüksüm var. Bak bunu da şöyle söyleyeyim. Babam da yazılımcı, babam da mühendis. Hani o böyle acayip işler yapabiliyor tabii. Benden çok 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 daha öte bir seviyede. Şimdi zaten çocukluğum boyunca hep böyle onu yakalamak, onunla yarışmak ya da onu geçmek falan gibi bir tribim olduğu için aslında belki bazı şeylerden çok hızlı soğudum ya da normalde çok kolay yapabileceğim şeyleri kendim için çok daha zorlaştırdım. Velhasıl şimdi katarsise <laughs> dönmeyelim. Şöyle, bilgisayarım, ben İzmir'deyim, üniversitedeyim, babam İstanbul'da. Ve hani beraber ta belki 3 sene, 4 sene öncesinden onun yazdığı ve benim de o yazarken orada olduğum bir proje var, tamam mı? Ve o proje tam bitmiş bir proje değildi. Neyse bir gün telefonda konuşuyoruz, bir konu geçti aramızda. Babam da dedi ki, bak dedi aç bilgisayarı dedi sana anlatayım. Ben bir şey soruyordum. Bak şöyle bir proje üzerinde çalışıyorum. O projeye şöyle bir şey ekleyeceğim. İşte hani onun şöyle bir yöntemi varmış, onu öğreneceğim dedi. Ondan sonra babam da dedi ki aç bilgisayarı. Açtım bilgisayarı. Ve hani şeyim yine tekrar böyle hani o an aklımdan geçenler haydi diyorum tamam şimdi ne yapacağız? Hadi bakalım açalım bilgisayarı. Açtım bilgisayarı. Bilgisayar da şeyde İstanbul'daydı. İstanbul'dan götürdüm bilgisayarı ben İzmir'e. Ondan sonra açtım. İşte şu projeyi, işte şu dosyayı aç. O dosyanın altında şu var, şu dosyanın altında bu var. Hani sanki yanımda oturuyor ve ekrana bakıyor. O öyle anlatıyor. Tıklıyorum, tıklıyorum. Orada proje var. Tık aç o projeyi, açtım. Ondan sonra bekliyor, bekliyor, bekliyor. Proje açıldı. Açıldı böyle bir yarım saniye sonra açıldı mı diyor.
Açıldı diyorum. Ondan sonra bak diyor oranın şurasına gir, şu dosyalara gir. Şimdi veri tabanını açtırıyor bana. Açtım veri tabanını. Şimdi veri tabanında bir sürü, yanlış hatırlamıyorsam en az bir 15-20 tane tablo vardır. Tabloları oraya koymuş. Şimdi diyor ki şu şu tablolara bak diyor. Ben şimdi şeyi arıyoruz. Hani kendi yapacağım projede, üzerine çalıştığım projede şeyim var. İşte bir CRUD işlemleriyle alakalı bir trigger koymam gerekiyor. Yani trigger'da şey, tabloya bir veri eklendiği zaman eğer ilgili başka bir tablo varsa o tabloya da bir kayıt atsın. Ya da buradaki bir şeyi siliyorsam başka bir tabloda o kayıtla ilgili başka ilgili bir kayıt varsa tekrar gidip onu silmekle uğraşmayayım. Bunu sildiğimde o tablo gidip onu da silsin. Böyle bir işlemdi bak. Şimdi anlattıkça hatırlıyorum. Ondan sonra işte bunun da bir emsali var. O trigger'ı işte orada 15-20 tane tablo var ama o 15-20 tablonun içinde belki 3 ya da 4 tanesinde trigger kullanmış. Diğerlerinde kullanmamış. Dedi ki işte şu şu tabloyu aç. Ben tabii o esnada telefonda bir şeyler söylüyor. Ben baştan başladım tablolardaki trigger'ları bulmaya çalışmaya. Bakıyorum trigger yok, bakıyorum trigger yok. Diyorum ki hangisine koydun ya diyorum. Oğlum şu şuna koydum diyor. Tablonun adını söylüyor bana. En altta bir yerde olması lazım diyor. Allah Allah diyorum. Lan hani neredesin ya? Nereden bakıyorsun da görüyorsun? Abi ki şunu biliyorum bak, bu kadar şaşırmamın sebebi şu. O projeye babam çok uzun bir süre vakit harcamadı ve beraberinde o projeye bakmayalı, bak o bilgisayara dokunmayalı, tamam mı? Proje bilgisayarın içinde, lokalde. Hani bir herhangi bir dış bir sunucuda da değil, bir uzaktan bir erişim sağlasın. Bilgisayarda duruyor. En az 3 sene olmuş. En az 3 sene, hatta belki daha da fazla bir süredir o projeyle muhatap olmadığına eminim. Açıyor, söylüyor, söylüyor, söylüyor. Bak orada diyor şu trigger var diyor. Ondan sonra ben de işte tamam dedim. Hani o konuyu konuşuyoruz telefonda ama ben de işte projenin kendi kaynak koduna bakıyorum. İniyorum iniyorum aşağıya. Böyle remark koymuş oraya. Şey, yorum satırı eklemiş. Not bırakmış yani. Burası yapılacak diye yazmış. En son bıraktığı yer, o projeyi en son çalışırken kapatmadan önce oraya not bırakmış. Ben de telefonda dedim ki ya bak dedim, duygulandım şimdi baba dedim. Böyle böyle bak dedim, buraya dedim bunu yazmışsın, burası tamamlanacak demişsin diye hani içimden şey yaptım. Beklediğim cevap da şu. Ya işte bak gördün mü işte insan bilemiyor neyin ne zaman bitip bitmeyeceğini falan diyecek. Öyle bir anekdot paylaşacağız birbirimizle diye düşünüyorum. Sonra telefonda bana dedi ki yok yok dedi, bak ben onu muhtemelen dedi en üste çık bak oraya böyle bir not daha bırakmışımdır. Onu yapmışımdır da oraya eklememişimdir. Ya artık hani şaşkınlığım had safhaya çıktı böyle. Hani semaya yükseliyor ve gerçekten yukarıya çıktım bakıyorum. Gerçekten o söylediği gibi olmuş. Bak en az 3 küsür sene önce o projeyle muhatap olmuş ve nerede ne olduğunu çok net hatırlıyor. Şimdi bunu nasıl yaptığını sorarsan ben daha öncesinde sormuştum. Bana da bunu anlatmıştı. Mesela her sabah kalktığında Fix, hiç değişmez. Hemen yanı başında suyu vardır. İşte telefonu, sigarası, cartı, curtu ne varsa işte o an elinin altında onların yeri hep aynıdır. Sabah kalkıp bir yere mi gidecek mesela? Aynı şekilde kalkar, elini yüzünü yıkar, kıyafetlerini aynı şekilde değiştirir, tuvalete aynı şekilde girer, aynı şekilde çıkar, arabaya binerken arabaya hep aynı şekilde biner, aynı şekilde iner. Bir yola giderken gittiği yolu genelde benzer rotalar üzerinden gider. Hani mesela 3-5 farklı rotadan A noktasından B noktasına gitmeyi biliyordur. Ama hani sürekli aynı yoldan gitmez. Bazen yollarını değiştirir ama yolu değiştirdiği zaman hani şey gibi A'dan, B'den, C'den ya da D'den gittiğini bilir. Dolayısıyla mesela örnek veriyorum, yolda herhangi bir şey olduğu zaman bir yerde bir cüzdan düşürdü, bir yerde bir şey düşürdü mesela ki ben de bir cüzdanımı ya da bir kartımı kaybettiğim gün anlatmıştı bunu bana. Nasıl gittiğini bilirsen, böyle bir rutinin olursa nasıl geriye doğru dönmen gerektiğini de bilirsin. Ve geriye doğru dönmek senin için ne kadar kolaysa hatalarını bulup o hatalara doğru müdahaleleri yapmak da senin için o kadar kolaylaşır. Yani aslında bütün bu böyle pişmanlıkla anlattığım her şey zaten nasıl yaptığımı bilirsem arkamı dönüp o pişmanlığa ulaştığımda hemen onun yanına o konuda pişman olmamam gerektiğini ya da pişman olduğumu zamanında hissedip gerekli müdahaleyi yaptığımı hissedeceğim, hatırlayacağım bir rutin oluşturmalıyım pişmanlıkla alakalı. Ki hayatımda sürekli ah keşke, ah keşke, zaten hani şey gibi hayatta her şey geçicidir derler ya, gerçekten korkuyorsan bir şeyden çok korkuyorsun, o da geçer. Bir şeyden hani illa böyle bunun 3-5 sene içerisinde olmasına gerek yok. Böyle 60, 70, 80 yaşına geldin. 95 yaşına merdiven dayadın ve hani artık hani şeyi düşünüyorsun böyle işte fiziksel olarak da ne kadar sağlıklı olursan ol diyorsun ki tamam artık benim vaktim geliyor diye düşünüyorsun. Şimdi o noktada hiçbir şey kalmaz. Korku kalmaz, o sevinçler, heyecanlar biter, o iyiler, kötülerin hepsi gider. Orada gitmeyecek tek şey pişmanlıktır. Kendi yanında unutabilirsin, edebilirsin vesaire. Her şey olur ama pişmanlıklar geçmez. O pişmanlıkları da kendi yanında götürmemek için o pişmanlıkların hemen yanına onun bir açıklamasını tık yanına koymayı alışkanlık edinmeli ki arkanı döndüğünde evet ya tamam ben orada yanlış bir şey yaptım ama yaptığım yanlışın da farkındaydım. Özrümü diledim. Yanlış bir şey yaptım, haklıydım. Dolayısıyla yaptığımdan da pişman değilim abi o zaman. O zaman pişmanlık ortadan kalkmış olacak diye düşünüyorum mantıken. Dolayısıyla bir şeyler kötü gidebilir, bir şeyler iyi gidebilir. Bunları sürekli dizayn etmeye çalışmaktan ya da henüz yaşanmamış şeylerin nasıl yaşanacağı ile ilgili gereksiz soruların içerisinde boğulmaktansa bence pişmanlıklar bu şekilde yaşandığı anda ya da yaşandığı ana çok yakınken müdahalelerle çok böyle delicious şekillerde çözülebilir diye düşünüyorum. Beni dinlediğin için teşekkürler ederim. Hadi bay bay. Bay bay.